Arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sıfırdan akıllı yemlik parçaları nasıl birleştirilir onu göstereceğim. Öncelikle akıllı yemliğimizin gövde kısmı şöyle, bu boşluk olacak taraf, kuşlar girip buradan yemek yiyecekler. Onun üst kısmı geniş olan tarafa böyle bir parça çıkıyor içinden. Bu parça önemli, hazne hazne ayırıyor yemleri ve yemler daha geç düşüyor. Hani israf olmuyor. Bunu böyle buradaki şuraya taktık. Bakın zaten basit bir takma şekli var. Sonra arkadaşlar içine yemi doldurup bu kapağı da yani buraya takıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar bunu buraya oturtacağız. Şu şekilde olacak. Burada basmak için olan sapları var. Bir yeri var. Orası ön tarafa gelecek. Bu boşluk kalacak burası. Bir elimle videoyu çektiğim için tam gösteremiyorum ama şurada zaten çıkıntıları var. Şöyle şu şekilde. Onları buradaki yerlere oturtacağız. Şöyle şu şekilde. Şimdi tamam oldu. Bu şekilde bunu oturttuk. Sonra da bu alt kısmı var. Bunun kabuklarının düştüğü yer. Bunu da alt tarafa şuraya takacağız. Gördüğünüz gibi burada sürgüler var. Bu arada kapak düşebiliyor. Benim Tipet diye bir markanın, ben bu kapağı ters taktığımda hiç düşmüyor. Daha sıkı oluyor. Belki sizde de öyle bir şey olabilir. Şimdi bunu alt kısma takacağız. Arkadaşlar bir sonraki videoda kullanımını göstereceğim. Ne işe yarıyor, nasıl kullanılır onu göstereceğim. Şu şekilde olacak. Bu biraz daha hani böyle şekilli olan kısım öne gelecek. Şöyle bakın. Zaten ittirdiğimizde girdi oradan. Akıllı yemlik bu şekilde. Bir sonraki etapta, yani bir sonraki videoda zaten nasıl kullanılacağını göstereceğim. Kafese takmanın farklı yolları var. Onu da göstereceğim. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, bir sorunuz olursa sormayı unutmayın.